Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Düşmanı çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada, karada, denizde, çölde, batakta, çatakta,
havada, karada, denizde, çölde, batakta, çatakta.
Türk askeri dediğin yürekli olur. Karda kışta yağmurdan vatanını korur. Yatmadan uyumadan gözünü kırpmadan tek başına tek silahla nöbet tutan. Tankçıdan tut keskin nişancısına kadar keklik avındaki gibi düşmanını yakalar. Belinde G3'ü boynunda künyesi, yankılanır kulağında sevgilisinin son sesi. 18 ay vatanına borcunu öder, ya şehit olur ya da gazi olarak döner. Şerefiyle onuruyla Türk bayrağını taşır, hayatını feda ederek mertçe savaşır. Korku nedir bilmez o bu dağların erleridir. Komando yemini onun namusudur, şerefidir. Havada, karada, batakta ve çatakta Türk komandosu yıkılmaz her an atakta.
<laughs> Yeah, ben Mehmet, aka Yeraltı. Bu şarkı şu an Türkiye'de askerlik yapan bütün abimlere ve kardeşlerime gelsin. Allah sizi korusun. Sevgi ve saygılar. Peace.